M M R nasıl düzeltebilirim? Vallahi win streak atacaksın. Onun dışında M M R düzelmez. Arda arda on on beş tane kazanacaksın dümdüz. Çok zor ama bir yaparsan toplar. Ev kiraları nasıl? Vallahi bilmiyorum ki.
My talent justifies all actions.
Hiçbir fikrim yok yani. Yardım mı? Ne oldu? Ne oldu? Ne pingliyorsun? Ne oldu? Benim support iyi Zyra oynuyormuş. E iyi. Şey güzel oluyor. Zyra'nın E'si bir de kesin stun. Atıyor stun. Üstüne ben W atıyorum. Zyra ulti atıyor. Hani kendi de vuruyor. Zyra da çok vuran bir karakter.
This art is a compulsion.
Yıldız, kızart, işte adı neydi?
I cannot resist it.
Bir tane daha var ya rün. Vurduran birini unuttum şimdi. O. Baksana adam burayı bahçe yaptı anasını satayım. Heh. Bahçe oldu burası.
This would be easier if blood came in more colors.
Ranked tabi. Ranked da arda arda kazanman lazım. Vares hoş geldin.
So many guns, all lacking in meaning or...
dört. mister Baby. Bay Bebek. iki level olmaya çalışıyorum. Mesela bu yeteneğini bence ikiye bekletmeliydi.
This is your curtain call.
Şu an atardı mesela. Dönmüş yine. Oha. Yıllar yok. İki ne açtı ki canlıyı açmış olabilir. Talon dive'a geliyor. Pushlamam lazım.
Make this
Ardıcım. Aslanım benim, hoş geldin.
This comes only in the moment of war.
Dördü de hazırladık.
It's very simple, and I fit.
Devamı oynanmaz. Devamı oynanmaz. Canın yok. Oha, oynadık lan devamını.
Two.
Ne bileyim ben güvenmiyorum arkadaşlar solo queue'da ya. Vallahi oynadık devamını. Bazen güvenmek lazım demek ki.
Life has no meaning, but your death shall.
Hadi gidiyorum.
My clients expect the best.
Eyvallah Arda'cığım, yirmi üçüncü ayın.
In carnage, I bloom like a flower in the dawn.
Nice iki yüz aylara. Neye arındır bastı? Ignite falan mı yedi acaba? Evet, Talon Ignite yemiş olabilir.
Zyra Jhin de güzel oluyor. Tamam mı? Gerçekten güzel oluyor. O yüzden aldım zaten karakteri. Ama bilmiyorum. Yanımda ister miyim? Jhin oynasam bile mesela Janna veya Nami'yi tercih ederim. Leona'yı tercih ederim yanımda. Hani hadi bir Zyra alalım demem diye düşünüyorum. Yani oturuşumuzu şöyle güzelleştirelim biraz.
I am at my best only during the performance.
Sırt masajı istiyorum. Acil. Janna sen de bir düz vuruş takası yapalım. İstiyor gibi yani. Vuracak gibi geliyor böyle, vurmadan geri gidiyor.
An enemy has been slain.
Neyin peşinde anlamadım. Şimdi Q atmış şuraya hatta. W'm yok.
Smiles and screams, I bring both. I live for the applause. You will die for it.
Devam. Ejder gidiyor.
My audience awaits.
Tık tık. Infernal. Finita. Çalayım mı Infernal'ı? Lan.
An icon doesn't have to explain.
Of, düşünce güzel ama işte bazen geç kalıyorsun.
Death should never be quick. It should be an opera.
Şuna da oynayabiliriz ha. Çok öne çıkıyor bu adam. Gerçekten garip tıklıyor yani. Ben sevmem öyle garip tıklayanları.
Three.
Evelynn'e bait atabilirim de. Evelynn bence burada değil.
One. They will dance. They will sing.
Ejderi aldı, resetleyip üst ormanına girmiştir o.
They will die.
Buranın oynanabilmesi için net Janna stun lazım. Janna stun diyorum. Zyra stun lazım. Çok güzel de minyon wave'i var.
I didn't take it on for your show.
Mükemmel takas bak. Fıstık gibi takas. Ne bulduysa içecek şu an o adam. Kalamaz lane'de.
Smile. Everyone is watching.
Pot mod. Götür.
My theater is the mind.
Vurayım bari.
Killing spree.
With my technique, killing blooms so
Zyra'ya da kestirebiliriz he. Hiç şaka gibi gelmesin hani Zyra vuruyor.
What sweet madness is killing
A P yani Zyra zaten büyücü mid karakteri olarak çıkmış.
An enemy has been slain.
Hani keser yani, şakası yok bu karakterin.
have risen from
Reset kanka, onlar da döndü. Dönmemişler. Ama ben döneceğim artık. Saygısızlar dümdüz.
You've awoken something deep inside me.
Benim ayağı çabuğum var, potlarım var.
I get nervous before every performance, but I need that feeling.
You have slain an enemy.
And I bleed for them. Your final sin is
An enemy has been slain.
Ulti atacak, onu bekliyorum.
Double kill.
<laughs>
orchestrated.
Onu beklediğimi bildiği için ulti atmadı. O Akshan Akshan hey.
One, two. You inspire me.
Shut down.
Oğlum ne oluyor?
An ally has been slain.
Art should purify.
Okey, G-Force bitti. Base alacağız ama burada alamayız.
An ally has been
It is only
Canla
slain.
when the gun triumphs that I am
salmaz. Çok seviyor bize.
I knew you would find your mark quickly.
Down.
Şaka mı bu? Animasyon çıktıysa yetenek de gitmeli yani. Double buff. İyidir, hoştur ama.
I will not suffer this ugliness.
An ally has been slain.
Kesti mi ki Jinx'i? Yok, kesmemiş. Jinx base atmış. Ejder.
Art shall blossom from your
You have been slain.
Warded'mış. Öldük. Çok tilt ilerliyor oyun. Eşyası bile yok. Attığı hasara bak.
Eventually.
Güzel.
Shut down.
Akshan S S Madrabazım.
The face of your king is identical to mine.
Gelir yani.
Places, everyone, places!
That delightful moment before the curtain goes up.
Korkutuyor ya. Tık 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 geri gitti.
An enemy has been slain.
Oynatayım mı ben de? Flash.
I cannot be good.
Kabul edilebilir bence.
I must be perfection.
Your team has destroyed a turret.
Pot içsem kalırım he.
Now that is what I want to see.
Killing spree.
Until they stop me, I will keep going.
Çok istiyorum, çok istiyorum da ölürüm.
The ecstasy of opening night.
An enemy has been slain.
Life has no meaning, but your death shall.
Oğlum.
Enemy killing spree.
Geldi yine. Aşığı bu bot lane'in ya. Bu bot da uyuyor bu. Vallahi bence biz de bot oynamalıyız. Gitmiyor bu. Aa, Navori ve Ebedi Kılıç mitik mi? Nasıl yani? Yok artık. Ne yapacaklar o zaman bunları?
Everyone wears a mask.
Çok değerli yapmaları lazım ki biz bunları alalım.
I just chose to create my own.
Oha. Değişmeleri lazım. Hani şu anki halleriyle alınmazlar. Önceden de aynı anda alınamıyordu. Guinsoo da mı mitik olacak? Oğlum ne oluyor?
Every element must be in place.
Beyler bizim role bir şeyler olmuş.
There's art here, waiting.
Haberiniz olsun. Ya yeter artık ya. Vallahi sıktı kanka artık. Çok sıktı ya. Aşırı sıktı yani. Bunalttı.
A violent composition. One, two, three, four, two, two, three.
Akşam da gelmiş.
I provide catharsis for my clients.
An enemy has been slain.
Mevzular yine. Of, şu botu bir iki ve iki oynayamıyoruz. Hep birileri var. Misafir var. Pot almayayım ya. Vay be.
Your turret has been destroyed.
Ne zaman oluyormuş peki bu olay?
Your team has destroyed a turret.
Birkaç aya falan mı yoksa yine Kasım Aralık gibi mi?
I can be silent because I must be loud.
Sezon ortası ne zaman?
This passion compels
Git artık. Vallahi git. Git artık yani. Temmuz.
In carnage, I bloom like a flower in the dawn.
Vay be. E güzel haber arkadaşlar yani. A D carry metası geliyorsa bir last'tan satarız A D carry metasıysa.
With my technique, killing blooms.
Ondan sonra yeter, Allah çok versin, ben Valorant oynayacağım.
I never hurt anyone. It is the performance that kills.
Bakalım.
You've awoken something inside.
Yani meta güzeldir. Böyle Assassin metası gibi iki üç yıl kalır. İşler değişir. Anladın? Şu an iki bin on sekizden beri tek atan çarlar metada. Herkes tek atıyor.
An enemy has been slain.
Perfection isn't good enough.
Double kill.
Lütfü abim A D C'leri sever. Ulan bir üç dört senede bunlar coştursun der. Anladın? O zaman bak işin rengi değişir.
Your team has destroyed a turret.
O zaman denetim masasına girip Valorant'a bir selam verebilirim.
I perfect.
Ama bakalım Lütfü abim neler yapacak.
Down. Double kill.
I shall call you.
Okey, tutturuyordum zaten ama adam attı da bunu.
You have slain an enemy.
Reloading.
They call me mad. All artists are mad.
Ayakkabı bitirebiliriz.
I
Evelynn.
I am devoted.
Git kanka.
I
Ha, git yani. Sevmiyoruz lan seni.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Yeniçer da mı Assassin? Hmm.
Your team has destroyed a turret.
Böyle A D C Assassin gelsin hocam böyle, anladın mı?
under these conditions,
Görünmez olsun ama Samira gibi de tek atsın. Hani yakaladığını kessin, kesmeden bırakmasın.
bleed for them.
Görünmez Samira yapsınlar.
Rampage.
Mükemmel hizmet olur valla. Veya böyle bir mekanik yapacaklar. Havan gibi kurulacak A D C. Kog'Maw gibi düşün. Sen misklik atmadıkça aşırı güçlü olacak. Kaytı falan bozulmayacak böyle.
Killing spree.
Ve inanılmaz yok edecek herkesi. Ölmeyecek.
You will learn what truly is.
Dayanıklı bir şey. Çok zor oynanışı.
Killing spree.
Ama hata yapmazsan da herkesi kesecek böyle.
Find your mark eventually. The trigger on a loaded weapon, it whispers for us to act.
Ölmeyin oğlum. Zayra sen biraz gidicisin. Oynayacağız mı Talon? Bence oynamayalım.
Art must resist the unreasonable.
Ama sen yani laf dinlemiyorsun ki.
The face of your people is identical to mine.
Shut down.
<laughs> Bu ne oğlum?
An enemy has been slain.
Vur. Aha. Evet, Talon satışı çok güzel yaptı vallahi. Kendi taşıyordu. Kendi de sattı şurada yani.
Enemy double kill.
iki yedi bu adam. üç yedi. Düşün bak, gücüne bak. Sen bir iki yedi A D C oyuna bakayım.
The end is important in all things.
Dying before Drake. Kanka zaten Drake oyunda yirmi iki dakikadır var. Talon hiçbir Drake vakti botta değildi. Adam sevmiyor yani. Ormancıyım ama ejder almayı sevmem. Anladın?
My work asks questions, it never has answers.
Herkese kafa atıyor adam. Ne yapacağız? Ahri'nin ne işi var orada?
I serve a discerning clientele.
Enemy rampage. Shut down.
My season begins.
Şuna vur, şuna vur. Vur lan, ultim açık, vur.
I am a slave to this passion.
Ah ah, bir laf anlatabilsem size.
An enemy has been slain.
Takımda kimse aynı sayfada değil. Bence Evelynn de burada. Nereden öpecek acaba bize?
Which is the lie? The mask or my face?
You have been slain. Enemy double kill.
Evet. Şu an ne oluyor acaba? Adamın base atası geldi. Vallahi zor oyun arkadaşlar. League of Legends denen oyun çok zor bir oyun. Çok zor.
Behind every mask is another mask.
Bir A D C için çok zor. Değişmesi, değişeceğinin haberi bile bak inanılmaz mutlu etti yani. Hani ne zaman değişecek acaba? Yayın bittiği gibi ilk ona bakacağım. Ne gelecek oyuna, anladın mı? Çünkü rolümü çok seviyorum.
An enemy has been slain.
I have it work.
Ne gelecekti acaba?
I
İlla chat banı mı yedi? Yok, kendini kapatmış.
Your turret has been destroyed.
Each bullet is a piece of my soul.
Shut down.
Is a piece of me.
Oğlum öldük.
Breathe in the atmosphere.
Enemy rampage.
Ulti atmadı. Hocam.
An ally has been slain.
<laughs> Basalım ya.
Down.
Basalım çıkalım. Gerçekten basalım çıkalım.
Your turret has been destroyed.
Bu adam oynuyor şu anda oyunu. Biz de izliyoruz.
Your turret has been destroyed.
Ama Ebedi Kılıç bak hala onu düşünüyorum şu an ben. Bu mitik olacak diyorsunuz. Guinsoo mitik olacak. Navori mitik olacak. E bunlar zaten var. Biz ne alacağız abi?
Destroyed.
Birini alacaksın.
I must say precision is perfect.
Diğerlerini alamıyorsun ki. Ne kasacağız biz o zaman?
Now that is what I want to see.
Hadi bir coşku eşyan, bir ayakkabın, bir tane mitik. E daha üç eşya var. Hepsi şey olmuş, mitik olmuş.
The moment before the shot is painful.
Aha. Bir de gideceğim de Evelynn var ki öpecek beni yine. Bir yerden öpecek. Buralarda bekliyor şu anda. Ya eşyalar değişiyormuş arkadaşlar. iki ay sonra.
I can't live without the euphoria of performance.
Ebedi kılıç falan bu Gale Force gibi olacakmış yani. Atıyorum Gale Force aldın, ebedi alamıyorsun. Öyle düşün.
The moment before the curtain goes up.
Yani bilmiyorum ne olacak. Bak bak yine bak. Şu an oyunda tek atanlara bak. üç tane tek atan karakter var. Hepsi görünmez oluyorlar ve suikastçı. Tek atıyor zaten.
Where happiness,
Ah, denk getirdi yine arkadan birilerine.
art from your fear.
Ultisiz kesti Ahri'ye. Kaçış da yok valla. Bilmiyorum, merakla bekliyorum valla. Merakla bekliyorum.
Ally has been slain.
Yayın kapandığı gibi ki büyük ihtimal bu elden sonra kapanır. Çünkü üç oyundur gerçekten yapay zekalar geliyor.
Just enemy double kill.
Büyük ihtimal G G maç bitecek. Ama bence güzel olur. Defansif eşya gelirse çok güzel olabilir. Statik falan da gelecekmiş. Bekleyip göreceğiz artık ne olacak.